Bugün sizlerle birlikte Standoff oynayacağız. Standoff 2. Yanımızda Çınar var. O da bir YouTuber.
Arkadaşlar merhaba. Bu arada bu Soykan'ın kanalı benim kanalımda, benim tabletimde. Bildiğiniz kadarıyla.
Çınar da bayağı Standoff oynuyor. Onun 6 abonesi var.
Şuna gel, şuna gel.
Benim de 6, 7, 8, 9 abonem var.
Aa, O da yeni YouTuber'a başladı.
Ay, pardon.
Ünlü olmak istiyor çocuk ya.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Isınmadayız şu anda maç.
Ya benim internet bayağı... Lan benim internet bayağı.
Arkadaşlar ben öldüm. Bir kere daha.
48 vurdum. Aga be.
Benim de.
Aga be. Aga be. Aga be. Bak silah seçiyorum, silah gelmiyor. Bu nasıl bir internet ya? İnternetim nerede benim? Çünkü Soykan baba bizim internet. Lan nereden düştü? Öyle bir
Abone.
Lan adama ne kadar vurdum adama.
Çınar işte garip hareketleri yapıyor. Birazcık.
Benim internet senin de gitti, benim de gitti. İkimizin interneti aynı.
Arkadaşlar internet yavaş gidiyor.
Çok yavaş. Niye bilmiyorum, çünkü ikimiz aynı yerden aynı anda video çektiğimiz için olabilir.
Arkadaşlar Çınar'ı tanıştırayım size.
Ya beni tanıyorlar. Ben size Soykan'ı tanıştırayım arkadaşlar. Selin. Ya. İzin veriyorum. Bak video çekeceğim diyeceğim. Şimdi küfür etmeyecekler. Sesli video çekme. Video çektiğimi diyorum. Hiç sizin için küfür etmemeleri benim internetim güzel. Ya. Güzel dedikten sonra benim internet. Şurada. Ya dedim. Ya şey koymadı ki, konum koymadı.
Çınar'ı sinirlendim.
Ya konumu koymadı. Konumu işaretledim, koymadı. Tabii bu internetten. Arkadaşlar çok özür dileriz. Bu kadar kötü internetimiz var. Bu arada Soykan Baba yaşıyor.
Ya nereye gidiyorsun? B'ye B'ye.
Gidiyorum.
Ya orası A. Bıçak al, bıçakla daha hızlı gidersin. Ya cidden bak.
Aa, bomba kuruldu.
Yeni mi haberin oldu?
Ya arkadaşlar biz bu maçı alt edemedik. Çok özür dileriz. Tabii.
İnternet yüzünden. Ya bütün tuşlara basıyorum.
Ya adam internet çekmiyor.
Ya tamam gelecek bak, iptal ediyorsun. Sen bir kere bas o gelecek. Oh, aldım bir kili.
Aldım tamam. E deseni yok.
Aha deseni var ya.
Evet.
Pasif kralı izleyelim.
Ben izlemiyorum. İnternet yapacağım.
Evet, interneti çekmediği için bir yere gidemiyor. Ben farklı odaya gideceğim. Sonuçta ses yok ya.
Hayır lan gitme.
Gitmeyeceğim.
Aa, B'ye gideceğim.
Ya sen de bir poa yapma ya cidden. Olmayacağım.
Niye?
Çocuk ikide bir küfür ediyor. Kötü şeyler diyor.
Arkadaşlar benim Çınar ya.
<laughs> Yorumlara bakmam lazım.
Arkadaşlar bazen Çınar çok kötü davranıyor.
<laughs> Ya arkadaşlar pardon, gülesim geldi baya. Adam komik bir küfür etti de. Benim gülüş de bir değişik.
Adam ölmüyor. Kaç kere vurdum?
Sen ölmedin mi? Ben seni öldü sanıyorum. Gene.
Ben izliyorum.
Oh, korktum videodan çıktı diye bir anda video kayıt şeyi gözükmedi.
Lan bu ne?
Çıkmadı değil mi? Çıkmadı.
İnternet çekmiyor.
Ya niye çekmiyor olabilir? En azından bir videomuz geldi, ona şükredelim.
Allah'ım.
Soykan'a bir video gelmedi ama bana bir video geldi. Böyle de yapabiliriz.
Oha! Ha!
Ah helal lan. Yine aldım.
Arkadaşlar ben iyi oynuyorum ama Çınar'dan çok da iyi oynamıyorum.
Benim internetim kötü çünkü.
Çınar mı? Evet, ben Çınar'dan şu anlık iyiyim.
En sev. Ya bir küfür etme bak Blox Fruit.
Kim küfür?
2 saattir küfür edeceğim, telif yiyeceğiz.
Niye diyor? Niye?
Küfürden tabii ki telif olmaz da.
Niye diyor?
Arkalamış diye. O bana yardım etti vallahi.
Ben bıçak
Ben neden 96 oldum? Canım.
beni mi izliyor?
Ben ölmedim.
Aga bu nasıl?
Ya ben nereye? Ya yeter ya şu internetin ben. Arkadaşlar sevebilir miyim? Sevmek istiyorum. Baksana Soykan'ın internetine, benim internetimle aynısı ya. Evet galiba o video aynı yerde çektiğimizden dolayı.
Bomba kuruldu.
Aa harbiden de başkalarının evine gittik mi ben senin sesini açarım, sen de benim sesimi açarsın, öyle video çekebiliriz.
Bomba kuruldu.
Ya tamam imha etsene, sen neden kaçıyorsun? <laughs> Neden kaçmaya çalışıyorsun?
A noktasındayım ben şu an bomba.
Tamam kazandık kazandık. Hele şükür takımımız yerine geldi.
Ya arkadaşlar Çınar kötü oynuyor bu aralar.
Ya evet.
Göz bakışı işte bir zekalı göz bakışı.
Bak.
Bıçak alacağım. Bıçakla bir kilo alayım.
Ya ben ne yaşıyorum?
Oy, bu adamın yanında. Oha.
Adamın yanında olursan tabii ki ölürsün.
Hayır, bıçak atacaktım olmadı.
Atamadın demek ki. Benim ya bir sus ya. Bilmiyorum.
Seni izlemiyorum.
Ben oynayayım. Senin internet. Ya bu ne?
Çınar çok iyi oynuyor arkadaşlar. Benden iyi oynamıyor.
Bomba.
Bu adam bıçak arkamızda adam.
Ya kafasına vurayım. Nasıl sıfır gidiyor?
Çınar'ın sinirliği şaka mı?
Harbiden de fazla sinir etti bu maç beni ya. Bir de bu maç.
İma et.
Ediyor ediyor. Takıldı ama. Ben böyle internetin
Yes. Wow.
sövecektim. Küçük çocuklar vardır diye söylemeyeceğim. AWP gitsem mi? AWP gideceğim. İnternet kendini sana hala silah mı seçiyor? Ama bu alıyor satıyor. Alıyor satıyor. Elime koydum bekliyorum. Dışarıda yağmur yağıyor. Ondan da olabilir.
Evet. O da mı?
Dışarıda adam yok. Tabancayı mı öldüm ben ses? Tabancayı mı öldüm? Ben de tabancayı ölüyorum. Neden ona diyorsan? Ya pis. Hepinize bir söveceğim. AWP'leri de pusulmuyor. Ah. Aim'imi bozdum. Soykan yüzünden aim'imi bozdum. Daha deminden beri aynı takımdayız yine. Şimdi soruyor arkadaşlar ya. Daha deminden beri beraber gidiyoruz. Her şeyini görüyorum çocuğun, hala aynı takımda mıyız sanki diyor ya.
Beni izliyor şu an değil mi?
Aa.
Evet. Hayır.
<laughs>
Bomba kuralım.
Bomba kurulacak. Ya ben niye?
<laughs> Adama isyan vurdum.
Soykan. Soykan.
Adam, hayır, kabul etmiyorum.
Soykan.
Adama 3 kere vurdum, bana ne?
Soykan.
Çınar internet çekmediğin için oluyor.
Yazık ya.
Adama ama
Yazık be Soykan be. Soykan yazık mı?
adama 1000 kere vurdum ama.
Bana ne? Ya adam kalmadı.
Bomba önünde kardeşim.
Kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Sen de bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz.